Merhaba arkadaşlar, yine süper ve çok kolay bir tarifle geldim. Pişmeyen, pişirmeden puding yapıyoruz. Hem şekersiz, hem pişirme derdi yok, hem çok pratik ve leziz. 4 adet muzu çatalla eziyoruz. Hiç tane kalmayacak şekilde pürüzsüz oluncaya kadar çatalla muzları eziyoruz. Başka aparat da kullanabilirsiniz. Patates ezme aleti kullanabilirsiniz. Eğer kolayınıza gelirse blenderdan çekebilirsiniz. Hepsi olabilir. Bakın, kıvamı bu şekilde, muzlar ezildi tamamen. Püre haline geldi. Topak varsa tekrardan eziyoruz. Bebeklerinize verebilirsiniz. Diyet yaparken kullanabilirsiniz. Hem besleyici, hem içerisinde şeker yok, hem de çok pratik. 3 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. 200 gram ya da 250 gram kadar labne peyniri kullandım. Bitter çikolatası rendeledim bir paket kadar. Ve 3 tatlı kaşığı bal ilave ediyorum. Çayınızı demleyin. Çay demleninceye kadar tatlımız da hazır olacak. Ve bütün malzemeleri karıştırıyorum. Bitter çikolatadan biraz ayırdım üzerini süslemek için. Geri kalanını içine ilave ettim. Evet, pudingimizin kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Gayet yoğun bir kıvamı var. Çok hafif ve çok leziz. 3 kase dolu dolu 3 kase çıktı. Ve geriye kalan çikolatalarımızla üzerine süslüyoruz. Bir tanesine antep fıstığı koymadım çünkü onu bebeğime ayırdım. Bebeğime vereceğim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Nefis.